Gerçekten böyle dünden beri kalp atışlarımı duyuyorum, hissediyorum. <laughs> Ve boğaz bölgeme yakın.
Evet.
Türkiye'nin ilk kadın yarış spikeri Esen Gök, Bakırköy'deki evinde ölü bulundu. otuz altı saat kendisinden haber alamayan yakınları çilingir yardımıyla eve girdiğinde genç spikerin cansız bedeniyle karşılaştı. İlk bulgular intihar şüphesi üzerinde duruyor. Ancak olayın perde arkası halen net değil. Otopsi ve soruşturma süreci devam ediyor. iki bin on dokuzda Gazi Koşusu'nda mikrofon başına geçerek bir ilke imza atan Gök, yarış dünyasında kadınların sesini duyuran öncü isimdi.
Büyük bir onur, bir parçası olabilmek başta ki hepimiz bir parçasıyız buraya gelen yarışseverlerimizle birlikte.
Hı hı.
Düşebilir. Evet, İstanbul'da deprem.
Beğen, paylaş, abone ol, bildirimlerini aç. Sizden kaçmaz çok yakınında. Bizden kaçmaz, sizden de kaçmasın.